seksen bir ilden gelen seksen dört milyon vatandaşımızın aile hekimlerini temsilen Sağlık Bakanlığı'na tekrar sesleniyoruz. Aile hekimleri, aile sağlığı çalışanları, diğer S T K'lardan temsilcileriyle ses olan hastanelerde çalışan uzman hekim arkadaşlarımız, üniversitelerde çalışan uzman hekim arkadaşlarımız, ebelerimiz, hemşirelerimiz, diş hekimlerimiz, veteriner hekimlerimiz, hepsi burada bizlerle birlikte. Yakın zaman içerisinde aile sağlığı merkezlerinde çalışan ve ücretleri aile hekimleri tarafından karşılanan yirmi bine yakın yetişmiş sağlık çalışanı işsiz kalacaktır. Aile sağlığı merkezlerinde verilen birçok hizmet durma noktasına gelecektir. Bu değersizleştirilme sadece birinci basamakta değil, ikinci basamakta, üçüncü basamakta, sağlığın tüm alanında devam etmektedir. Bizler bugün tek yürek halinde tüm sağlık çalışanları başta hekimler olmak üzere sesimizle haykırıyoruz. Baskılara boyun eğmeyeceğiz. Halkımıza sesleniyoruz. Aldığımız eğitimin kutsallığı gereği sizlere şifa dağıtmak bizim için en büyük görevdir. Milletimizin sağlıkla yaşaması ve sağlıklı yaşlanması, her türlü koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetlerine ulaşımın kolaylaştırılmasını sağlamak için varız bizler. Bizler sizlerin ailesinin bir parçasıyız. Hanenize en yakın sağlık neferleriyiz. Taleplerimiz çok net. Etkin bir sağlıkta şiddet yasası ve bu yasaları uygulayan adalet sistemi istiyoruz. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihli ödeme sözleşme yönetmeliğinin geri çekilmesini, revize edilmesini istiyoruz. Aile hekimleri ve aile sağlık çalışanları olarak ve hastanelerde çalışan uzman hekimler, bir ekip çalışması anlayışı içerisinde mücadele eden tüm sağlık neferleri için makul bir ödeme istiyoruz. Hak ettiğimiz bir emeklilik yaşamı istiyoruz. Aile sağlığı merkezi gider ödemelerinin A S M gider artışına paralel bir şekilde artırılmasını istiyoruz.